8. sınıf Fen Bilimleri 1. dönem 1. yazılı hazırlık çalışmamız ile sizlerleyiz. Hava olayı mı yoksa iklim mi? Sorumuzu çözmeden önce bazı bilgileri kısaca size hatırlatmak istiyorum. Belirli bir yerde ve kısa süre içinde etkili olan hava koşullarına biz hava olayı diyorduk. Peki hava olaylarının geniş bölgelerde uzun yıllar gösterdiği bu ortalama durumlara da ne diyorduk? İklim diyorduk. Bu bilgiler ışığında sorumuzu çözelim. Geniş bölgelerde uzun zaman içinde aynı kalan ortalama hava şartları, işte buna ne diyorduk? İklim diyorduk biz. O halde iklime ait bir özellik. Oluşumunu, değişimini ve gelişimini inceleyen bilim dalına meteoroloji denir. Evet, hava olaylarının değişimini, gelişimini inceleyen bilim dalına meteoroloji denmekteydi değil mi? İklimle ilgili bu olayları inceleyen bilim dalına ne deniyordu? Klimatoloji deniyordu. Belirli bir yerde kısa zaman dilimlerinde etkili olan hava şartlarına biz ne diyoruz? Hava olayı diyoruz. Oluşumunu, değişimini ve meydana getiren etkenleri inceleyen bilim dalına klimatoloji adı verilir. Bu da neydi? İklimdi. Hatta iklimle uğraşan bilim insanlarına ne deniyordu? İklim bilimci ya da klimatolog deniyordu. Evet, uğraşan bilim insanlarına meteorolog denir. Neyle? Hava olayıyla uğraşan bilim insanlarına meteorolog denir değil mi? Uğraşan bilim insanlarına iklim bilimci denir. Neyle? İklimle uğraşan bilim insanlarına iklim bilimci ya da klimatolog denmekteydi. O halde bunu da getirip iklime yazdık. Bir boşluk doldurma sorusu. Hemen ilk boşluğumuza bakalım. Nokta nokta tarihinde kuzey yarım kürede kış yaşanır. Evet, kuzey yarım küreyi soruyor bana. Hatırlayalım. Dünyanın eksen eğikliği nedeniyle dünyanın farklı bölgelerinin birim yüzeyine gelen ışık miktarı değişmekteydi. Ve bu durumda mevsimlerin oluşmasında etkiliydi. O halde kuzey yarım küre, yani bizim ülkemizin de bulunduğu kuzey yarım kürede 21 Aralık tarihinde ne yaşanır? Kış yaşanır. Evet. Unutmayalım, 21 Aralık tarihinde güney yarımkürede ise yaz yaşanmaktaydı. Dünyanın nokta nokta eğikliği nedeniyle mevsimler oluşur. Biraz önce de söyledik. Dünyanın eksen eğikliği nedeniyle mevsimler yaşanır. Şöyle şunları da çizelim ki daha rahat hatırlayalım. Dünyanın eksen eğikliği nedeniyle ve dünyanın güneş etrafındaki dolanımı nedeniyle mevsimler oluşurdu. Bunu hatırlamış olduk. Güney yarımkürede yaz yaşanırken kuzey yarımkürede kış yaşanır. Hemen kışı buldum ve sildim. Şöyle hatırlayın, şöyle düşünün. Bizim ülkemiz hangi yarımkürede? Kuzey yarımkürede. Bizim ülkemizde kış yaşanırken güney yarımküredeki bir ülkeyi düşünün. Örneğin Avustralya. Orada yaz yaşanıyor. Güney yarımküredeki bir ülkede, yani Avustralya'da yaz yaşanırken bizim ülkemizde kış yaşanıyor. Orada kış yaşanırken bizim ülkemizde yaz yaşanıyor. Tam tersi. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına, evet hava olaylarıyla ilgilenen bu bilim dalına ne deniyor? Meteoroloji deniyor. Hemen yazalım. Meteoroloji. Doğru yazdık değil mi? Hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji denir. Peki iklimi inceleyen bilim dalına ne deniyordu? Klimatoloji deniyordu. Bunu da unutmuyoruz. Bir canlının genotip ve çevresel faktörlerin etkisiyle ortaya çıkan dış görünüşüne, bakın dış görünüşüne ortaya çıkan çevresel faktörlerin etkisiyle ortaya çıkan bu dış görünüşe ne deniyor? Fenotip deniyor. Hemen getirip fenotipi buraya yazalım.
Evet. Hemen geldim doğru mu yanlış mı sorularıma. Okuyalım bakalım. Mevsimler dünyanın eksen eğikliği ve güneş etrafındaki dolanımı sonucu oluşur demiş. Evet, bu ifade kesinlikle doğrudur. Zaten hatırlayacaksınız ilk bölümde bununla alakalı açıklamayı yapmıştık. Sadece kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanır. Hayır, bu ifademiz yanlıştır. Güney yarımkürede 21 Haziran tarihinden itibaren kış mevsimi yaşanmaya başlanır. Sadece kuzey yarımkürede değil, güney yarımkürede de kış mevsimi yaşanır. Bu ifade o halde yanlış bir ifadedir. 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde dünyanın her yerinde gece gündüz eşitliği yani ekinoks yaşanır demiş. Ekinoks yani gece gündüz eşitliği bir yılda iki defa yaşanır. Bu tarihlerde 21 Mart ve 23 Eylül tarihleridir. 12 saat gece 12 saat gündüz yaşanır. Bu ifademiz o halde doğrudur diyebiliriz. Hava daima basıncın yüksek olduğu yerden basıncın düşük olduğu yere doğru hareket eder demiş. İşte bu yüksek basınç alanlarından alçak basınç alanlarına doğru yatay yönlü gerçekleşen hava olaylarına biz ne diyorduk? Rüzgar diyorduk. Bu ifademiz de nedir? O halde doğru bir ifadedir. Güneş ışınları dünyanın her yerine eşit açı ile düşer. Hayır, bu ifademiz yanlıştı. Eksen eğikliği vardı. Dünyanın eksen eğikliği nedeniyle böyle bir şey mümkün olması zaten mümkün değil. Her durumda etkisini gösterebilen alellere çekinik alel denmez. Bir karakterin oluşumunda etkisini her zaman gösteren alele baskın alel ya da baskın gen adı verilir. O halde bu ifademiz de yanlış olacak. Genetik etkenlerle oluşan özelliklerin canlının dış görünüşüne yansımasına fenotip denir. Evet, bu ifademiz doğrudur. Bunu biraz önce de sanki söylemiştik yine. Bir canlı ya da bir özelliğin kopyasının üretilmesine varyasyon denir. Bir canlının ya da bir hücrenin genetik olarak kopyasının oluşturulmasına ne deniyordu? Klonlama deniyordu. Varyasyon neydi peki? Varyasyon tür içi çeşitlilik anlamına geliyordu. O halde bu ifademiz yanlıştır. İnsanlarda çocuğun cinsiyetini belirleyen anneden gelen kromozomdur. Aa, acaba anneden gelen miydi? Şimdi toplumun bazı kesimlerinde doğan çocukların cinsiyetini kadınların belirlediğine yönelik yanlış bir inanış vardı, yanlış bir düşünce vardı. Ancak bir bebeğin cinsiyetini babadan gelen kromozom belirler. İnsanlarda çocuğun cinsiyetini belirleyen babadan gelen Y kromozomudur. Şöyle hatırlayalım. Anneden X ve X kromozomu vardı. Babada ise X ve Y kromozomu vardı. Erkek olması için Y kromozomuna ihtiyaç var. O halde bu kromozom kimden gelir? Babadan gelir. O halde anneden gelen kromozomdur ifadesi yanlış olacak. Atalardan gelen alellerin aynı olma durumuna saf döl, farklı olma durumuna melez döl denir. Evet, aynı olma durumu neydi? Homozigot, saf döl, farklı olma durumu da heterozigot, melez döldü. Bu ifademiz de doğru olacak. Evet, geldik test sorularımıza. Bir ifade vermiş. Buna göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi Umut'un yaptığı doğru sınıflandırmadır demiş. Umut aşağıdaki ifadeleri iklim ya da hava olayı olarak sınıflandırmak istiyor. Bakalım hangileri iklim, hangileri hava olayı, biz de yanlarına yazalım. Eskişehir'de yazlar sıcak ve kurak geçer. Bakın Eskişehir'de yazlar belli bir bölgeyi almış ve o bölgenin uzun yıllar gösterdiği ortalama durumunu almış. O halde bu nedir? İklimdir. İyi yazalım şöyle kısaca.
Yarın havanın yağmurlu olacağı söyleniyor. Kısa bir zaman diliminden bahsediyor değil mi? O halde bu nedir? Hava olayıdır. Sivas'ta bu mevsim mutlaka kar yağar. Bakın her mevsim Sivas'a o kar yağdığını belirtmiş. Yine uzun yılların ortalama bilgileri baz alınarak söylenen bir kavram. İklim diyebiliriz buna. Adana'da 3 gün boyunca sıcaklık 30 santigrat derecenin altına düşmeyecek. 3 gün kısa bir süre olduğu için ne diyoruz biz buna? Hava olayı diyoruz. O halde 1 ve 3 iklim olacak. 1 ve 3'ün iklim olduğu seçenek. 2 ve 4 hava olayı olacak. 2 ve 4'ün olduğu seçenek de bu olduğu için nedir benim doğru cevabım? A şıkkıdır diyorum ve diğer soruma hızla geçiyorum. Kuzey Yarımküre'de en uzun gece aşağıdaki tarihlerden hangisinde yaşanır demiş. Evet, Kuzey Yarımküre bizim de yaşadığımız yarımküre değil mi? En uzun geceyi soruyor. Biz de şöyle aklımızda kalsın. Bizim ülkemizde Kuzey Yarımküre'de olduğu için Kuzey Yarımküre'de en uzun gece kış mevsiminde yaşanır. Evet, o yüzden 21 Aralık tarihi diyoruz ve 21 Aralık tarihinde yaşandığını unutmuyoruz. Aşağıdakilerden hangisi iklim bilimi için doğru değildir? Bir bölgede gerçekleşen günlük hava olaylarıdır. Hayır, bu iklim bilimi için doğru değil. Zaten bana doğru değil diye soruyor. Bu doğru değil o zaman. Şöyle işaretledim. Uzun sürede değişebilen hava olaylarının ortalamasıdır. Evet, bu iklim bilimi için doğru bir bilgidir. Geniş bölgelerde gerçekleşen ortalama hava olaylarıdır. Bu da iklim bilimi için doğru bir bilgidir. İklim bilimi nedir? Kesin sonuçlar bildirir. Ancak hava olayları tahmini sonuçlar bildirir. Bir bölgede gerçekleşen günlük hava olayları iklim bilimi için doğru değildir dediği için cevabım A seçeneği olacak. Evet, geldik yukarıda verilen boşluklara sırasıyla aşağıdakilerden hangileri gelmelidir demiş. Atmosferin içerdiği su buharı miktarına ne denir? Nem denir. Havanın nemini ölçmek için nokta nokta adı verilen araç kullanılır. Ne kullanılır? Higrometre kullanılır. Hemen şöyle yazalım. Higrometre. Nem ölçer. Geldik bakıyoruz. Nem 1 numaraya ne gelecek? Nem gelecek. 2 numaraya ne gelecek? Higrometre gelecek. Şöyle ikisini de artı aldığı B seçeneği benim doğru cevabım. Burada bakın barometre var. Barometre neyi ölçerdi? Basıncı ölçerdi. Anemometre var. Bu da rüzgarı ölçen bir aletti. Aklımızda bilgi olarak kalsın tekrardan. Evet, geldim 5. soruma. Yukarıda timin nükleotidinin şekli verilmiştir. Buna göre timin nükleotidini oluşturan yapılar hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi DNA'nın yapısını şöyle bir hatırlayalım. DNA çift sarmal yapıdaydı ve DNA'nın temel yapı birimlerine nükleotitler deniliyordu. Bir nükleotidin yapısında fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik baz bulunmaktaydı. DNA'nın yapısında adenin, guanin, sitozin ve timin olmak üzere 4 çeşit organik baz vardı. Nükleotitler yapısında bulunan organik baza göre isimlendirilmekteydi. O halde buradaki timin nükleotidi olduğuna göre 3 numara ne? Timin.
Şunu da unutmuyoruz. Ortadaki şeker ya da deoksiriboz şekeri oluyor. Şeker diyelim kısaca. Ve bir numarada ne oluyor o halde? Fosfat oluyor. Bana neyi soruyor? Hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. 1 numaranın fosfat, 2 numaranın şeker ya da deoksiriboz şekeri ve 3 numaranın da timin bazı olduğu seçenek benim doğru cevabım olacak. O halde D seçeneği benim burada doğru cevabım oluyor. Evet, geldim 6. soruma. Performans görevi yapan Mehmet'in yaptığı ödev doğru olduğuna göre yorumlardan hangisi yanlıştır? Önce yorumları okumadan önce biz 1, 2, 3 ve 4 numaralı yerlerin ne olduğunu yazalım. Şimdi DNA çift sarmal yapıdaydı demiştik size. Şöyle bir DNA sarmalı çizeyim. Evet, burada adenin karşısına ne gelir? Timin gelir. Guanin olsaydı karşısına ne gelecekti? Sitozin gelecekti. Şöyle timin olsaydı karşısına adenin gelecekti. Sitozin olsaydı bazı kaynaklarda C olarak da gösterilir. Karşısına ne gelecekti? Guanin gelecekti. Bu şekilde aklımızda kalsın. Şöyle G'nin karşısına S, GS, Galatasaraylıysanız hemen bulursunuz. Ve A, T. Galatasaray at olarak da kısaltabiliriz. Şimdi hemen bakalım. Adenin karşısına ne gelecek? Timin. O halde 2 numara ne? Timin. Sitozinin karşısına ne gelecek? Guanin. O halde 1 numara ne? Guanin. Peki 3 numara neydi? 3 numara şekerdi değil mi? Deoksiriboz şekeri ve 4 numarada fosfattı. Ortadaki şeker. Unutmuyoruz. 1 numaralı parça sitozin bazıdır. 1 numaralı parça sitozin miydi? Hayır, guanindi. Bana neyi soruyor? Yanlışı soruyor. Bu arada soru köklerine özellikle dikkat edin. Soruyu bildiğiniz halde soru kökünden çok fazla soru kaçırabiliyorsunuz. Yanlıştır dediği için 1 numaralı parça sitozin bazıdır. Hayır, değil. Hemen doğru cevabı bulduk. 4 numaralı parça fosfattır. Bakalım ne bulmuşuz? Evet, fosfattır. 3 numaralı parça şekerdir. Evet, şekerdir. 2 numaralı parça timin bazıdır. 2 numaralı parça evet timin bazıdır. O halde doğru cevabımız A seçeneği, 1 numaralı parça sitozin değil guanin bazıdır. Evet, yanda verilen DNA modeline göre A, C ve D harfi ile gösterilen yerlere getirmesi gereken bazlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Hatırlayalım, yine biraz önce de göstermiştik. Biz ne demiştik? GS at demiştik değil mi? Yani guanin karşısına sitozin, adenin karşısına timin gelmesi gerekiyor. Hemen o halde A'nın, C'nin ve D'nin, bakın B dememiş burada, buna da dikkat edin. A, C ve D'yi soruyor bize. Buradan yanlış yapabilirsiniz. Adenin karşısına ne gelmesi lazım? Timin. O halde A'nın ne olduğunu bulduk.
Evet, yine adenin karşısına ne gelecek? Timin gelecek. Sitozinin karşısına ne gelecek? Guanin gelecek. Guanin karşısına ne gelecek? Sitozin gelecek. Timinin karşısına ne gelecek? Adenin gelecek. Şimdi gelin bakalım A'yı, C'yi ve D'yi bulalım. A neymiş? Timinmiş. Sırada ne var? C var. C neymiş? Guaninmiş. Sırada ne var? D var. D neymiş? Sitozinmiş. Yani timin, guanin, sitozin olan D şıkkı benim doğru cevabım olacak. Burada şunu yapabilirdiniz. A, B, C şeklinde şurayı hiç okumadan ezbere yapabilirdiniz. O yüzden birazcık daha dikkat ederseniz bu tip soruları kaçırmazsınız. Biliyorsunuz ama bazen dikkat etmiyorsunuz. Yukarıda bazı kavramların açıklamaları verilmiştir. Aşağıdaki şıklardan hangisinin açıklaması yukarıda yoktur diyor. Hemen bakalım. Doğadaki yaşama şartlarına adaptasyon gösterenlerin hayatta kalması, gösteremeyenlerin ise yok olması. Tabii ki de neydi bu? Doğal seçilimdi. Görmüş olduğunuz gibi gitti. DNA ya da kromozom yapısında veya kromozom sayısında yaşanacak genetik yapıda meydana gelen değişmeler de. Bakın DNA'da kromozom yapısında veya kromozom sayısında yaşanacak bu genetik değişmelere mutasyon denmekteydi. Bu da gitti. Besin, ışık, sıcaklık ve su gibi çevresel faktörlerin etkisiyle canlıların fenotipinde ortaya çıkan ve kalıtsal olmayan değişikliklerdi. Bu da neydi? Modifikasyondu. Modifikasyon besin, ışık, sıcaklık ve su gibi çevresel faktörlerin etkisiyle fenotipte meydana gelen kalıtsal olmayan değişiklikler. Bunu da unutmuyoruz. Burada neyin açıklaması yok? Fenotipin açıklaması yok. O halde A seçeneği benim doğru şıkkım. Geldim 9. soruma. Homozigot mor renkli bezelyeler ile beyaz renkli bezelyelerin çaprazlanması sonucunda oluşacak olan bezelyelerin beyaz renkli olma ihtimali yüzde kaçtır? Bir de bana parantez içerisinde bezelyelerde mor renk aleli büyük M, beyaz renk aleli küçük m baskındır demiş. Şimdi bu sorular zor görünebilir size ama gerçekten çok kolay sorular. Öncelikle homozigot mor renkli bezelyeler ile beyaz renkli bezelyeleri çaprazlamamız gerekiyor. Şimdi homozigot olduğuna göre ikisinin de harfi aynı olacak ve mor renkli dediği için mor renk aleli neymiş? Büyük M'ymiş. O halde büyük M ve büyük M benim neyim? Mor, homozigot mor renkli bezelyem. Bununla benden neyi çaprazlamamı istiyor? Beyaz renkli bezelyelerin. Şimdi beyaz renkli olması için de beyaz renk aleli neydi? Küçük M'ydi. Yine homozigot olması lazım. Büyük M olursa çünkü ne olur yine? Mor renk olur. Küçük M, küçük M'ydi. Evet, buldum mu ben şimdi? Homozigot mor renkli bezelyem ile beyaz renkli bezelyeleri buldum. Şimdi bunları çaprazlayacağım. Çaprazlama işlemi için en baştaki ile en baştaki. Şimdi ne geldi buradan? Büyük M, küçük M geldi. En baştaki ile en sondaki yine büyük M, küçük M geldi.
İkinci ile en baştaki yine büyük M, küçük M geldi. En baştaki ile yine en sondaki, yani ikinci ile en sondaki, buradan da büyük M, küçük M geldi. Şimdi bakın bu ne oldu? Mor renkli, mor renkli, mor renkli, mor renkli melez oldu aslında hepsi. Bana neyi soruyor? Oluşacak olan bezelyelerin beyaz renkli olma ihtimali. Sizce buradan beyaz renkli bir bezelye oluşma ihtimali var mı? Tabii ki de yok. %0 olacak benim doğru cevabım. Evet, hemen geldim 10. soruma. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri modifikasyonu örnek olarak verilebilir? Hatırlayalım. Modifikasyon neydi? Besin, ışık, sıcaklık ve su gibi çevresel faktörlerin etkisiyle canlıların fenotipinde meydana gelen kalıtsal olmayan değişikliklerdi. Şimdi güneş altında kalan insanların bronzlaşması. Bakın burada ne etkisi var? Isı etkisi var. Güneşin etkisi var. O halde bu bir modifikasyondur. Bazı çocukların Down sendromlu olması, Down sendromlu olmaları kalıtsal bir değişikliktir. Kromozomlarıyla alakalıdır. O halde bu modifikasyonu örnek olarak verilemez. Spor yapan kişilerin kaslarının gelişmesi. Evet, bu da yine çevresel faktörlerin etkisiyle olduğu için bu da modifikasyonu örnektir diyebiliriz. O halde 1 ve 3 modifikasyonu örnek olarak ne yapılabilir? Verilebilir. Ancak 2'yi örnek olarak veremeyiz. Evet, sınavımız burada sona erdi. Yorum sorusunu da sizlere ben soruyorum. İklim ile ilgili çalışmalar yapan bilim insanına ne denir? Aslında konumuzu anlatırken, sınavımıza hazırlanırken bundan bahsetmiştik. Ama sizden yorumlara yazmanızı istiyorum. Özellikle iklim ile ilgili çalışmalar yapan bilim insanına ne denir? İki tane ismi vardı. İkisinden birini yazabilirsiniz. Sınavınızda hepinize başarılar diliyorum. Diğer yazılılarınıza ait videoları da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.